Ha şey görünmüyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün mantar çorbası yapacağım. Şöyle bir kaşık tereyağı tencereye aldım. yirmi gram krema, dört kaşık un, üç baharat kaşığı tuz, bir baharat kaşığı karabiber, dereotu, bir pakette mantar doğradım. Kabuğunu soydum. Kabuğunu soyarsanız daha e, hem tadı güzel oluyor hem de pişmesi daha çabuk oluyor. Dereotun da üçte biri bir bağın. Malzemeler bunlar. Un kavruldu. Mantarlarını da aldım içerisine. Biraz da mantarları kavuracağım. Şeyi kavuracağım mantarları. Sonra suyunu. Makbule o çaydanlığı bir sıcak tarafından su doldur bana versene. Çeşmeyi o tarafa bük.
Dur elimi vereyim de suyu akar. Arif abla oğlan çıktığını ne, nereden öğrenmiş?
Çorba kalınlaştı. Çorba kaynadı. Bir on dakika. Şimdi kremasını ilave yapıyorum.
Bir beş dakikada kremayla pişsin. Bir de mantarı kavurduğunuz zaman çabuk pişiyor. Çorba tamam pişti. Altını kapattım. Şöyle doğradığım dereotunu da servisinde yapayım. Beğendiyseniz arkadaşlar kanalımda kalın. Desteklerinizi verirseniz çok memnun olurum. Abone değilseniz abone olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.